Maalesef ulusal e, basında, e, televizyonlarda bu manipüle yapılıyor bu seçim. Çünkü e, Anadolu Ajansı ve el konulan Cihan Haber Ajansı tarafından manipüle yapıldığını biliyoruz. E, bunun en güzel örneği Aydın'da görüyoruz. Aydın'da şu anda iki bin dört yüz elli sekiz sandığımız var. Açılan sandık sayısı bin seksen üç. Buna göre e, sonuçlarda baktığımızda Aydın genelinde Cumhuriyet Halk Partisi kırk üç nokta altmış sekiz, e, Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde otuz iki, M H P yüzde on beş, H D P yüzde beşlerde bir var. Bu resmen manipüle ediliyor. Halkımız bu televizyon, ulusal televizyonları göz önünde almamasını rica ediyoruz. Ve sandık başındaki arkadaşlarımız da lütfen sandıklarını ilçe seçim kuruluna teslim edene kadar görevlerinden ayrılmamasını rica ediyoruz. Çünkü manipüle var. Bunu herkes bilmesi gerekir.
Peki yedi Haziran seçimlerine göre şu anki seçimlerle e, partinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, Aydın olarak söylersem biz Aydın'da altı Haziran'a göre evet oy artırıyoruz. Devamlı oy artırıyoruz. Çünkü kırk nokta altı ile biz seçim bitirmiştik. Ee, görünen tabloda bu seçim bittiğinde Aydın'da biz yüzde kırk üçlerde olacağız ki bu büyük bir başarı sayılır. Ee, ama bunun yanında Milliyetçi Hareket Partisi'nin Aydın'da e, gerçekten eridiğini görmekteyiz. Ee, B H P'nin oylarının bir miktarının e, A K P gittiğini görmekteyiz burada. Yani Milliyetçi Hareket Partisi yedi Haziran'dan sonra yaptığı politikayla ne kadar yanlış bir politika olduğunu Türk kamuoyu gözlerine sermektedir.
Peki e, Türkiye genelinde ve Aydın'a baktığımızda beklediğiniz bir tabloyla mı karşılaştınız?
Ee, şu anda tablo net değil. Dediğim gibi manipüle yapılıyor burada. Bunu net göremiyoruz şu anda. Ama ben ilimden bahsedebilirim resmi sonuçlarıma göre. Evet, bir, e, burada beklediğimiz sonucu alıyoruz Aydın'da.